Ata bak ata. İyi akşamlar.
İyi akşamlar canım.
Deniz Hanım'a bakmıştık.
Deniz Hanım mı? Bir saniye canım. Canım.
İyi akşamlar abi. Deniz Hanım'a bakmıştık ama burada mı?
Şimdi burada Deniz Hanım falan yoksa siz ne ayaksınız lan?
Abi bizim bir insani durumumuz vardı da. Yani
Lan oğlum papaz mapaz ne şekilsiniz lan siz? He?
Abi biz bunun yüzünden şey yaptık.
Sen sus lan. Vitaminsiz. Sen yaşına başına bakmadan utanmıyor musun lan duvara işemeye ha?
Çok, çok özür dilerim. Yani arkadaş çok ısrar etti abi. Ben de şey yapamadım.
Lan!
Citroen, Citroen.
Citroen?
Ben?
Sen!
Efendim abi?
Siktir lan sen! Eşşoğlu eşekler!
İyi akşamlar.
İyi akşamlar canım.
Deniz Hanım'a bakmıştık.
Deniz Hanım mı? Canım. Canım.
İyi akşamlar abi. Biz Deniz Hanım'a bakmıştık ama burada mı acaba?
Şimdi burada Deniz Hanım falan yok da siz ne ayaksınız lan?
Abi bizim bir insani durumumuz vardı da onunla alakalı biz şey yapmıştık yani. Böyle yapmıştık yani.
Sen oğlum papaz mapaz ne şekilsiniz lan siz?
Abi ben şeytan avcısıyım. Biz insan kutsuyoruz biz. Şeytan avlıyoruz biz abi.
Abi biz bunun yüzünden şey yaptık.
Sen sus lan! Vitaminsiz. Sen yaşına başına bakmadan utanmıyor musun lan duvara işemeye? Ha?
Çok çok özür dilerim abi. Arkadaş çok ısrar etti de ben de şey yapamadım.
Sen!
Citroen? Citroen?
Citroen?
Bilmem.
Sen!
Efendim abi?
Siktir lan! Sen! Eşşoğlu eşekler!